Son yirmi dört saatin en çok konuşulan haberleriyle devam ediyoruz.
Sen seni bir sen seni, sen sıkı tut çeneni.
Magazin dünyasında son yirmi dört saatte neler yaşandı? Kim kiminle, nerede görüntülendi?
Boşanma var, her şey var.
Seneye biz bu uçakla da konuştuk. Bir tane daha evleneceğim.
Çağlar Ertuğrul'dan beklenmedik çıkış. Yeni nesil bir Behlül daha mı ortaya çıkıyor?
Behlül olarak ben <laughs> dahil olacağım.
Emre Altuğ hem dizide hem gerçek hayatta neden imaj tazeledi? Volkan Konak çocuklarına karşı neden mahcup?
Çok başarılı bir baba olduğumu düşün, düşünemiyorum, yani düşünmüyorum ama.
Ceyda Düvenci ile boşandıktan sonra ilk kez konuşan Bülent Şakrak neyi açıkladı?
Abi eyvallah, her şey yolunda. Ölüm var, doğum var, boşanma var, her şey var. Bu işin içinde var hepsi.
Son zamanlarda Emre Altuğ'a hem dizide hem gerçek hayatta bir haller oldu. Dizide takım elbiseden motor ceketine geçiş yapan Emre Altuğ, gerçek hayatta da imajını yeniledi. Üzerindeki pardesüsü, bol pantolonu ve renkli ayakkabılarıyla gecelerde karşılaştık kendisiyle. Genelde oyuncular yoğun çalışma saatlerinden şikayet eder ama Emre Altuğ'da durum tam tersi.
Sette olmadığım günler seti özlüyorum, ne yalan söyleyeyim.
Emre Altuğ rol arkadaşları Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'na minik minik oyunculuk tüyoları da veriyormuş.
Evet, burada tabii tecrübe, ya benim de bana eğer bir sorular olursa ben elimden geldiğince, aklımın yettiğince onlara en doğrusunu, inandığımı söylemeye çalışırım.
Şehri terk edip Ege'de organik yaşama geçen Çağlar Ertuğrul da ayağının tozuyla İstanbul gecelerini atmış kendini. Bir doğum günü partisine katılmış ama eli boş gelmiş.
Ee, hediye sipariş verdim, yolda dermiş. <laughs>
Son günlerin en çok konuşulan projelerinden biri Bihter filmi. Filmde Behlül rolünü Boran Kuzum üstlendi. Haliyle eski Behlül'le yeni Behlül kıyaslaması yapılmaya başlandı. Ama bu rekabet daha da büyüyecek gibi görünüyor. Çünkü Çağlar Ertuğrul da Behlül rolüne talip oldu.
iki bin yetmiş üçte Cyberpunk Behlül olarak ben <laughs> dahil olacağım.
Evet, gelelim bu haftanın en çok konuşulan açıklamasına. yedi yıldır Kayla Manukyan'la olan Çağlar Ertuğrul pot kırar gibi bir açıklama yapmış ve zorunluluk olmadığı sürece evlenmem demişti.
Yani evleniriz. Bir şey, bir şey fark etmiyor yani şu an birlikteyiz, evet.
Evlenmeyiz. Fark etmez, birlikteyiz sonuçta yani.
Sözleri infial yaratınca hemen açıklama yapmak istedi ünlü oyuncu. Belli ki yedi yıllık sevgiliden de hafif bir fırça yenilmiş.
Ya açık açık <laughs> söyleyeyim ya, ben evliliğe karşı değilim. Bu öyle bir yazılmış ki sanki ben insanları böyle özendiriyorum, sakın evlenmeyin der gibi falan. Ben evliliğe karşı değilim. Evlenmek güzel, aile kurmak güzel, çoluk çocuk sahibi olmak güzel.
Hayır yani cümle öyle bir yere gidiyor ki sonuna kocaman bir ama gelecek ve Çağlar Ertuğrul yine evlilikten yan çizecek gibi duruyor.
Ama işte sevdiğin insanla olsun. Yani o tercihleri iyi yapması lazım insanların.
Hani orada belki tartışırız, şey yaparız yani emin olsun insanlar.
Eee dediğimiz çıktı. Çağlar Ertuğrul nikah masasına oturuyormuş gibi yapıp tam da talip olduğu rolün kahramanı Behlül gibi kaçıyor.
Kimisi vardır hani sırf evlenmiş olmak için evlenir, ona da saygı duyarım ama hani o aile yapısını bozmamak lazım diye düşünüyorum ben. Yoksa ben karşı değilim yani, öyle bir misyonum da yok ya, öyle yazılmış çünkü o yüzden e, korktum ya, bu ne demek ya, e, çocukları şeye özendiriyor falan. <laughs> Öyle bir misyonum yok yani.
Bakalım Çağlar Ertuğrul'un bu sözlerine yedi yıllık sevgilisi Kayla Manukyan ne diyecek? Güzel bir müzik molası verip kulaklarımızın pasını silelim mi? Volkan Konak yine formunda. Üstelik sadece sahnede değil, kuliste röportaj sırasında da yapıyor şovunu.
Evde nasıl bir insansınız?
Ya uyumluyumdur ya. Şöyle bak, geçmiş ve gelecek elle tutulamaz. Ama şu an, bak şu an şunu tutabilirim. Niye? Bu gerçek. O yüzden olabildiğince e, realist, gerçeğe e, dokunmaya çalışan, geçmiş ve geleceğin e, altında ezilmeyen ya iyi bir insan olduğumu düşünüyorum. Çok başarılı bir baba olduğumu düşün, düşünemiyorum, yani düşünmüyorum.
Volkan Konak'ın üç çocuğu var. Üçü de babalarına aşık. Peki neden iyi bir baba olduğunu düşünmüyor ünlü şarkıcı?
Fedekar vericiyim ama ya çok zaman böyle hani çocuklarla oyun kurayım yarım saat, bir saat sıkılıyorum ama huzurlu, en başta huzurlu ve uyumlu bir insanım.
Volkan Konak üç çocuğunun annesi Selma Hanım'a verdiği düğün sözünü yirmi sekiz sene sonra yerine getirmişti hatırlarsanız.
Ya çok hoşuma gitti, çok da sev, çok sevildi. Amaç şuydu, sevdiğim dostlarıma çok zaman ayıramıyordum, gönül koyuyorlardı. İşte niye görüşemiyoruz? Öyle mi dedim? E o zaman bir gece yapacağım. Amaç ismini öyle koyduk. Neyse düğün değil de e, ama bir sinerji yaratmak istedim. Ülkeme bir yani bir moral, bir umut olsun diye öyle bir animasyon yaptık. Ama çok sevildi, çok e, çok büyük teveccüh gördü.
Anlaşılan Volkan Konak damat olmayı sevmiş, seneye bir düğün daha yapacakmış.
Seneye biz Burçak'la da konuştuk.
Yeni bir tane.
Yapacağım abi. Bir daha evlen.
Her sene bir tane.
Bir tane daha evleneceğim.
Volkan Konak'la vedalaşıp İstanbul sokaklarına döndüğümüzde bakın kimlerle karşılaşıyoruz.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Teşekkürler.
Fahriye Evcen'le Burak Özçivit çocukları uyutmuşlar, kendilerini atmışlar sokaklara.
Hemen ayağınızın tozuyla.
Evet, yoldan geldim.
Evet, Suudi Arabistan'a gitmiştiniz, bir film festivaline katıldınız. Nasıl geçti?
Evet, çok güzel geçti. Büyük bir organizasyon.
Burak Özçivit yıllar önce Muhteşem Yüzyıl'da Malkoçoğlu rolüyle izleyici karşısına çıkmıştı. Dizi biteli seneler oldu ama Arap Yarımadası'ndaki Malkoçoğlu rüzgarı hala devam ediyor. Burak Özçivit pek çok etkinliğe onur konuğu olarak çağrılıyor.
İnanılmaz seviyorlar. Sadece Suudi Arabistan için geçerli değil, Arap ülkeleri için geçerli değil. Dünyanın birçok yerinde, yaklaşık yüz yüz ülkede bizim diziler çünkü
Mikrofonu bir de Fahriye Evcen'e uzatalım. Eşinin gördüğü ilgiden memnun mu acaba?
Siz nasıl buluyorsunuz Fahriye Hanım? Burak Bey ekranda nasıl?
Nasıl?
Fareyle de gideceğiz şimdi.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Yurt dışında bu kadar ilgi Burak Bey'e nasıl yorumluyorsunuz?
Ay, güzel tabii canım. Yani nasıl yorumlanabilir? Çok güzel, müthiş, gurur verici.
Oğlu Karan'ı dünyaya getirdikten sonra ekrana ara vermişti Fahriye Evcen. Sadece birkaç bölümlüğüne bir dizide izlemiştik kendisini. Hemen ardından ikinci bebeğini kucağına aldı ünlü oyuncu. Şimdi ise ekrana dönüş hazırlığında.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş ben yeni yeni toparlanıyorum. Ee, ama şey, e, çok yakın zamanda hemen e, haberini verebileceğim bir şey yok ama tabii ki yavaş yavaş hazırlanıyorum.
Türkiye'nin en uyumlu çiftlerinden biriydi Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak. Evlilikleri, çocukları ve iletişimleriyle magazin dünyasının en yakışan çiftlerinden biriydiler ama sekiz yıl sonra boşanma kararı aldılar.
Bülent'le tabii ki görüşüyoruz. Ölene kadar akrabayız.
Aylardır susan Bülent Şakrak, Ceyda Düvenci ile boşanmaları üzerine ilk kez konuştu. Her bir kelimesini özenle seçti.
Her şey yolunda. Ölüm var, doğum var, boşanma var. Her şey var. Bu işin içinde var hepsi. Bu da ona benzer bir şey.
Bülent Şakrak eski eşini, çocuğunun annesi Ceyda Düvenci'yi kırmamak adına konuşurken ağzından çıkan her lafı ölçtü biçti, öyle konuştu.
Çok konuşmaya gerek yok. Her şey yolunda. Herkes iyi, çocuklar iyi, Ceyda iyi, biz iyiyiz. Herkesin keyfi yerinde.